Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Bayram tatilinin sona ermesiyle tatilini Erdek ilçesinde geçirmek isteyen vatandaşlar İstanbul'a gitmek için Bandırma'da bulunan İDO iskelesine yoğun ilgi gösterdi.
Dikili'deydim. Yollar çok kalabalık oluyor. Dolayısıyla İDO'yu tercih ettim. Daha kolay bir ulaşım oluyor.
Çok yoğun bir trafik olacak İstanbul girişlerinde. Dolayısıyla bayramdan birkaç gün evvel gidiş dönüş deniz yolunu tercih ettik. Sıkıntı yaşamamak, stres yaşamamak için.
Dönüş nedeniyle araç kuyruklarının oluştuğu Bandırma'da ek feribot ve deniz otobüsü seferleri başlatıldı.
45 dakika benim köyüm Bandırma'ya. Şimdi arabamı park edeceğim. Oğlumla birlikte rahat rahat İstanbul'a hasıl olacağım.
Bandırma Yenikapı arasında bilet bulmakta zorlanan vatandaşlar İDO terminalinde uzun kuyruklar oluşturdu.
Daha kolay ulaşım İstanbul'a. Evet. Daha rahat ulaşıyoruz. Daha kısa sürede, daha konforlu, daha memnun bir şekilde. Otobüste daha saatlerce uzun yol çekmek istemedik. Hem hava sıcak, denizde daha rahatız. Bu şekilde.
Karayolları dolu olduğu için deniz yollarını tercih ettik. Bilet zor bulduk.